Bu derede bu bulutun gölgesi yalnızca bir anlıktır. Bir daha tekrarlanmaz asla. Dere gider bir yana, bulut gider bir yana. Sen kalırsın ortada. Son vapurda bir kadına rastlar. Kibarca gülümsersin. Kaybettiğin geri gelmez artık. Vapur gider bir yana, kadın gider bir yana, kalbin kalır ortada. Yalnızca bir anlıktır mutluluk. Sevdalar, heyecanlar hepsi bir anlık. Kalansa tortusudur hayatın, yalanlar ve acılar, bir de yalnızlık. Ey koca Yusuf, Yusufçuk, ah Yusufçuk. Rüzgarlara savurdun hep şarkını. Herkesten saklandın, her şeye gücendin durdun. Yoruldun, iflah etmezsin sen. Ömrün gitti bir yana, hüznün gitti bir yana. Şiirin kaldı ortada. Ömrün gitti bir yana, hüznün gitti bir yana. Şiirin kaldı ortada.